Ses
Bereket bu sefer erkek oldu. Gülşen olmak da vardı.
Hele bir sandalye alayım şuraya.
Şeye geçin.
Ses ses.
Ses, ses verin.
Ses. Ah, ah. Bu yaşlılık da çok kötü canım. İnsan altmıştan sonra sağır oluyor artık. Sağlık çok kötü. Ama Allah'a şükür ya felç olsaydım, ya götürüp kalsaydım, bari sağırlığı duyuyormuşum gibi yapıp atlatabiliyorum.
Ne oldu be, yine kendi kendine konuşuyorsun ya.
Ne uyuması hanım, ne uyuması? Uyumuyorum ben. İnsan gözü açık uyur mu?
Allah Allah, arı sütü verdik olmadı, omega içirdik olmadı, yine gö- bu kulakları duymuyor bu beyin. An Hanya'yı Konya anlıyor be.
Ne? Hava kolonya mı alıyor?
Allah Allah, ne yapacağız bunu biz? Bir şey söylüyoruz anlamıyor, laf anlamıyor. Bey çattık vallaha senle.
Ne? Çatıda yangın mı çıkmış? Eyvah!
Neyse neyse boş ver, çok uzatmayalım. Bizim komşu hastalanmış.
Koşu mu? Nerede koşu var? Koşu mu başlamış? Ne koşusu hanım?
Bey, sen laf anlamıyor musun? Hele oradan bir arı sütü verin bize. Bir arı sütü içirelim, harcı içirelim de kendine gelsin. Komşu hastalanmış diyorum, komşu.
Ne?
Bizim komşu var ya, hastalanmış.
Ya evde yemek yapmaz, bir şey yapmaz. Haşlanmış turşudan bahsediyor bana. Ne haşlanmış turşusu hanım? Bir yemek yap da yiyelim. Haşlanmış turşu mu yenir?
Komşu hastalanmış diyorum. Ne haşlanmış turşusu? Yine sağ duymaz uydurur, uyduruyorum bir şeyler.
Hala koşu diyor, koşu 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 diyor.
Sen anlamayacağım. Ben en azından yazayım sana ya. Uğraşamam seninle. Aha buraya yazıyorum. Hele kalemimi ver.